Bu dersler hakkında ne düşünüyorsunuz? Faydalı olacak mı size?
Kesinlikle olacak, hatta oldu bile bence. En basitinden benim şu nefes problemimde bile şu an çok dikkatli bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Bir şey anlatırken, konuşurken hem daha es vererek hem de nefesimi burundan almaya dikkat etmeye çalışarak bir çaba içindeyim. En azından buna dikkat etmeye çabalıyorum. Onun dışında şey çok hoşuma gitti hocam. Bu en sonunda soru yaptık ya bir önceki ders.
Hmm.
Onlar mesela normalde hani her derste böyle ufak ufak sorular olsa biraz daha dikkatimizi cezbedebilir gibi geldi bana. Hani böyle bir ekleme yapmak belki hani daha güzel olabilir.
Olabilir tabii tabii. Yani bu, ben aynı zamanda burada sizden fikir de almak istiyorum. Şöyle olursa daha iyi olur gibi eleştirileriniz veya olumlu düşüncelerinizi de alabilirim. Teşekkür ederim.
Kesinlikle çok faydalı dediğim gibi ve bu dersleri gerçekten hani oturup böyle tekrar tekrar izlemek gerekiyor. Bir de kulağımız öyle bir alışmış ki hani o doğru bilinen yanlışlarda mesela ben gerçekten şok oldum. Dinozor diye söylüyorum mesela hep. Bunları çözmek ve netleştirmek için böyle sürekli tekrar etmek ve onlara açıp açıp bakmak gerekiyor. Bunu yaptığımızda çok daha iyi bir yere geleceğiz sanırım. Bir de mesela okuma hızıma çok dikkat ettim. Ben gerçekten çok hızlı okudum. Yani hani sonradan şimdi arkadaşlar okudukça böyle kendimi böyle düşündükçe evet hani daha tane tane, daha biraz daha o duraklara, duyguya önem vererek okuyor olmak çok daha etkili ve güzel bir hale getiriyor yazıyı. Bu gibi şeylere dikkat ederek çok daha iyi bir yere geleceğimizi düşünüyorum.
Evet. Yine az önce ağızdan aldığınız bir nefesi diye bir şey çıktı.
<chuckles>
Onları da bir toparladığınızda daha güzel olacak ve ben de mesela sizleri gördükçe bir programda veya işte bir YouTube yayınında mutlu olacağım yani.
İnşallah hocam.
<laughs>
Çok çok görün inşallah. <chuckles>
İnşallah. Zuhal Hanım.
Evet hocam, iyi akşamlar. Çok teşekkür ederim. Benim için çok verimli geçti. Aynı katılıyorum Aslıhan'ın dediği gibi ben de tekrar tekrar dinleyeceğim. Kayıtlar için çok çok teşekkür ederim. Telegram'da olması ayrıca bizim için daha iyi. Kafa biraz evet bir böyle bir karıştı. O kadar çok yeni bilmediğim, yani yenilikler çok bilmediğim, sıfırdan böyle başlıyorum sanki Türkçeyi öğrenmeye. O yüzden bunu böyle bir sindirmem gerekecek. Bugünkü yaptığımız örneği birkaç kez geçireceğim. Ama bir yandan da şöyle güzel, ben tavsiye ederim şu yönden kendimdeki noksanları öğrendim. Nerede, ne tür, nasıl çalışabilirim? Yani verdiğiniz aslında bu dersler harici de bize kendi kendimize devamında nasıl, ne tür ilerleyebilmemiz için nelerin gerektiğini öğretmeniz ayrıca güzeldi. Çok verimli geçti. O yüzden çok teşekkür ederim. Yani iyi ki tanıştık.
Rica ederim.
Kim bilir buradan sonra neler mümkün diyelim.
Evet, evet, evet.
Aynı şekilde.
Ee, şey de çok hoşuma böyle samimiyet vardı arkadaşlarla.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizi tanıdığıma çok mutluyum.
Yani bir süre sonra hepimiz noksanlarımızı böyle gizlemekten falan daha ziyade birbirimize destek olduğumuz çok hoşuma gitti. Çok iyi hissettim. Yani her ders başlangıcında böyle bir aileyle sanki insan buluşuyor. O çok güzeldi. Onun için de ayrıca arkadaşlara teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de hepinizle tanışmaktan ve dediğin gibi bu aile ortamını yaşamaktan mutluyum. Bir de şeyi söyleyeceğim, hani bir aydır biz bir eğitim alıyoruz. Her dersimiz iki buçuk üç saat sürdü ve bir bilgi bombardımanıyla karşı karşıyasınız. Çok yoğun şeyler aldınız, sayfalarca bilgi. Tabii bunu sindirmek falan hemen kolay işler değil. Yani üzerinde çalışmak gerekiyor. Bir de tabii sizin ayrıca Almanya'da yaşamış olmaktan dolayı ikinci bir <laughs> dezavantajınız var. O yüzden hani çalışarak bunları aşacağınızı düşünüyorum. Demet Hocam, ne düşünüyorsunuz bu ders hakkında? Faydalı oluyor mu size?
Kesinlikle çok faydalı oldu hocam. Doğru bildiğimiz birçok yanlışla karşılaştık. Hayatta biz bunları yapıyormuşuz ama yanlış olduğunu bilmeden yapıyormuşuz. Bunları bilmek, farkına varmak çok güzel. Tabii bundan sonra bu yanlışları düzelterek devam edeceğiz hayatımıza, ilişkilerimize. Ben çok sevdim, çok memnun kaldım. Sizin dersleri anlatmanızdan, vermenizden, arkadaşların samimiyetinden, her şey için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim katılımınız için. Nil Hanım.
Online derslerin soğukluğu yerine sıcacık, samimi bir ortamda eğlenerek dersler geçti. Nasıl bittiğini anlamadım. Çok seviyeli bir ortamdı ve bilgi doluydu. Kendimi geliştirmek için yeniden Ümit Bey'den <laughs> diksiyon dersi almayı düşünüyorum. Çok da güzel geçti. Ayrıca hepinizi tanıdığım için de çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Biz de o şekilde mutluyuz. Ümit Bey.
Valla altmış üç yaşındayım. Ne zaman konuşmaya başladım bilmiyorum. Hadi iki üç yaş diyelim. O günden itibaren birçok şeyi yanlış konuştuğuma fark ettim. Hoş yirmi beş yıldır da Amerika'dayım. Şu anda ne İngilizceyi ne Türkçeyi doğru dürüst, yani karıştırıyorum ikisini birbirine. Ama çok şey öğrendim burada. En azından yanlışlarımı gördüm. Bundan sonra düzeltmeyi inşallah başarabilirsem. Çünkü altmış üç yılın bir birikimi var.
Tabii.
Bayağı bir zorlanacak. Dersten ben de çok memnun kaldım. Gayet güzeldi dersler. Bu derse katıldığım için ve hepinizi tanıdığım için gerçekten çok şanslıyım ve memnunum.
Teşekkür ederiz. Biz de sizi tanıdığımız için ilk başta biraz yaşım büyük dediniz, ben bu yaşta ne yapacağım dediniz ama sonrasında konuştuk üzerine.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Hiçbir şey için geç değildir. Ben de kırk dört yaşında üniversiteye gittim, okudum. Yani aramızda olduğunuz için biz size teşekkür ederiz. Yaşınızı başınızı takmadığınız için. İnsanın ruhu gençtir. Öğrenmek her zaman güzeldir.
Zaten ben de kendime hayret ediyorum. Yani son aldığım eğitimler, kişisel gelişim eğitimleri altmış yaşından sonra başladım. Bunu, bu, bugüne kadar hiç şey yapmadım.
Bir, bir açıldınız yani şeyde altmış yaşından sonra.
Yani A- Aynen öyle. Yani ve zevk veriyor. Özellikle aldığım kişisel gelişim şeyleri bayağı beni değiştirdi yani.
E, tabii yani işte bilgi yani işte her bilgi insana artı bir- birçok şey kazandırıyor.
Ya şey yap.
Güzel bir şey yani boş durmayıp da kendinizi geliştirmeniz de takdire şayan.
Ha, aynen. Zaten en güzel yatırım insanın kendine yaptığı yatırım. Yani önce kendinize yatırım yapacaksınız, sonra başka şeylere yatırım yaparsınız.
Kesinlikle. Evet. Zaten kendinize yatırım yaparsanız o size geriye dönüş yapar yani bir şekilde. O sizin hayatınızı kolaylaştırır, yapacağınız işlerin daha verimli olmasını sağlar falan birçok şey yapar yani. Katkı sağlar. Teşekkür ederiz Ümit Hocam. Sizi tanıdığımız için ben çok mutluyum.
Ben, ben
Hepiniz için öyle mutluyum. Nurhan Hanım buyurun.
Öncelikle hocam aranıza katıldığım için çok mutluyum. İyi ki böyle bir derse girmişim. Gerçekten çok faydalı oldu. Tabii ki bunlara sürekli çalışıp daha çok izleyip böyle daha çok çalışmak lazım. Böyle bir iki defa olacak şey değil yani bunlar.
Evet.
Bundan sonra da böyle alıştırmalar yapıp sürekli böyle bir beş altı ay çalışmaya düşünüyorum. Daha iyi faydalı olacaktır. Yani çok zevkle dinledim. Çok güzel bir dersti. Gerçekten çok mutlu oldum ve arkadaşlarla böyle aile gibi olduk. Çok sevindim. İnşallah sizin de başarınızın devamını dilerim. Gerçekten çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Sizinle tanışmış oldum. Yani iyi ki katılmışım diyebilirim yani.
Çok teşekkür ederim. Ya valla beni duygulandırıyorsunuz. Öğretmenleri ben çok iyi anlıyorum. Hani bir şey veriyorsunuz ve karşılığında da o insanları mutlu edebiliyorsanız, onlar da bir şey almışsa ve ben şu anda mesela Nurhan Hanım'ı görüyorum. Başlangıçtaki Nurhan Hanım'la şu anda konuşan Nurhan Hanım arasındaki farkı görüyorum. Bu beni duygulandırıyor ve mutlu ediyor. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek
<clears throat>
Teşekkürler.
üzere.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
herkese iyi akşamlar, iyi geceler.
İyi akşamlar.
İyi
Üzere hocam.
İyi akşamlar.
akşamlar.
Kamera.